İyi akşamlar değerli arkadaşlar. İsrail yönetiminden gelen son birkaç açıklamaya, özellikle birkaç haftadır gerçekleştirilen birkaç açıklamaya baktığımızda İsrail'in İran'a olası askeri harekatının ya da yine olası nükleer tesislerine yönelik askeri harekatın çok da uzak bir tarihte yapılamayacağı yönünde. İsterseniz şöyle bir aydır neler olup bitti hem İsrail basınında hem İsrailli politikacıların söylemlerine şöyle bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar, 13 Ekim'de Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve İsrail Dışişleri Bakanı 2 yıl sonraki dönüşümlü Başbakanlığın Başbakanı olacak isim Yair Lapid'in söylemleri, ikisi biliyorsunuz basın önünde çıkmışlardı. Birleşik Arap Emirlikleri de Washington'da bir görüşme gerçekleştirmişti. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı'yla görüştükten sonra ve basın önünde hem Blinken hem de Lapid basının karşısında artık diplomasinin tükendiğini ve İran'ın nükleer faaliyetlerinin zenginleştirmesinin barışçıl yollarla olmadığını, bir agresif bir tutum sergilediğini ve İsrail'e karşı saldırgan bir politika ürettiğini, İsrail'i haritadan silecek emellerinin olduğundan bahsedilmişti. İbrani basında bundan çokça sıkça bahsediyor biliyorsunuz. Ve bu iki Dışişleri Bakanı artık diplomasinin dışında farklı seçeneklerin de masada olduğunu dile getirmişlerdi. Bu hem Amerikan hem de İsrail tarafında Netanyahu iktidardan düştükten sonra arkadaşlar ilk kez dile getirmişti. Hatta Netanyahu döneminde dahi masada askeri bir seçeneğin olduğu açıkça dile getirilmemişti. Sadece biliyorsunuz Bibi lakabıyla İsrail'de ve dünya basınında ünlenen başbakan, dönemin başbakanı Benjamin Netanyahu sürekli kameraların karşısına geçer ve İran'ın nükleer tesisleriyle ilgili görsel bilgiler de verirdi. Böyle bir briefing sunardı basına, İsrail ve yabancı, özellikle Batı basınına. Şimdi o dönemden bugüne bunun bir de Amerikan yönetimi tarafından dillendirilmesi ve İsrail'in bunu desteklemesi artık masada diplomatik çözümlerin dışında farklı çözümler ve alternatiflerin de hayata geçirilmesini çok açıkça dile getirmesi dikkat çekici elbette. Geçen haftalarda bu açıklamadan 2 hafta sonra geçen hafta İsrail'de şu anda Finans Bakanı olan ve biliyorsunuz bizdeki bu 2009 Davos'ta o dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la yine dönemin Cumhurbaşkanı bu Şimon Peres arasındaki Davos krizi patlak vermişti. Ondan hemen birkaç ay sonra Mayıs 2010'da Mavi Marmara katliamı yaşanmıştı. İsrail askerlerinin biliyorsunuz burada güç kullanılmasıyla Mavi Marmara olayı patlak vermişti her iki ülke arasında. İşte o Mavi Marmara olayı patlak verdiğinde ve Davos krizinde de arkadaşlar İsrail'de Dışişleri Bakanlığı yapmış önemli bir isim, günümüzün Finans Bakanı Avigdor Lieberman. Avigdor Lieberman arkadaşlar geçen hafta öyle bir açıklama yaptı ki artık İsrail'in İran'a karşı neredeyse sabrının bittiğini ve artık masada tıpkı Blinken ve bu Lapid gibi onun da tekrarlayarak dozu biraz daha İran'a doğru tehditvari o üslubu da kullanarak İsrail'in her seçeneğini elbette kullanacağını, çünkü karşısındaki devletin İran'ın İsrail'i yok etmeye, ortadan kaldırmaya yönelik bir teşebbüsünün ve planının olduğundan bahsetti sevgili arkadaşlar. Ve bu Lieberman dediğimiz insan, bu devlet insanı arkadaşlar sadece elbette bir finans bakanı ya da geçmişin Dışişleri Bakanı olarak adlandıramayız. 1990'lardan günümüze kadar İsrail siyasetinde önemli yer tutmuş, önemli bir isim gerçekten sağdan geliyor Avigdor Lieberman ve Lieberman'ın da bu şekilde açıkça İran'a karşı bir pozisyon aldığını İsrail'in ve rakam da verdi. Yani bunun için bütçe de ayrıldı. İran'ın nükleer tesislerine yönelik olası bir askeri harekat ya da ne diyorsanız adına bir harekat düzenlendiğinde bunun bir bütçesinin de oluşturulduğunu, işte bu 5 milyar İsrail şekeli, İsrail yeni şekeli ayrıldığını, hemen hemen günümüz Amerikan dolarıyla 2 milyar dolara yakın para ediyor bu. Önemli bir bütçe ve bu bütçeyle kalmayacağını ve bu bütçenin giderek arttırılacağını söyledi Avigdor Lieberman olası bir İran harekatına yönelik. Pekala, ben kanalımda biliyorsunuz İsrail'in geçmişte çeşitli askeri operasyonu hem de sınır ötesi askeri operasyonlarını gerçekleştirdiğini söyledik. Yani efendim işte Mısır'a, Ürdün'e, Lübnan, Suriye'ye, yani sınır komşularına ya da yakın komşularına değil sadece. Örneğin Entebbe operasyonundan bahsettim. Bununla ilgili haritalı anlatımlarım var biliyorsunuz. İsrail özel kuvvetleri binlerce kendisinden İsrail anakara topraklarından uzak, binlerce kilometre uzakta Uganda'nın Entebbe havaalanına operasyon gerçekleştiğinden bahsetmiştim. Şimdi burada İsrail herhangi bir nükleer tesisi bombalamadı mı? Elbette bombaladı. Böyle bir askeri bir harekatı da imza atmıştı İsrail. Onunla da ilgili biliyorsunuz kanalımda sanırım Entebbe operasyonu, 1976 Entebbe operasyonu ve birazdan söyleyeceğim bu nükleer tesise gerçekleştiren askeri harekatla ilgili aynı anda video var. Lütfen onları izleyin, olur mu arkadaşlar? Hem de haritalı anlatmıştım ben tarihine kadar. Şimdi İsrail 1981'de, o zaman İsrail'de Başbakan Menahem Begin'di ve Irak'a yönelik bir askeri harekat gerçekleştirdi. Yani sadece İsrail basını ya da İsrail iç kamuoyu değil, dünya kamuoyu da gerçekten şok etkisi yaratmıştı. Türkiye'de de aynı şekilde arkadaşlar. O dönemde Türkiye'de biliyorsunuz askeri yönetim vardı. Kenan Evren ve arkadaşları. Şimdi burada Menahem Begin döneminde Irak'a yönelik bir askeri harekat düzenledi İsrail bir hafta sonu. Ve bu harekatın nedeni Irak'ın Osirak kentinde inşa edilen, Fransızlar tarafından inşa edilmişti nükleer reaktörü yerle bir etti İsrail. Bunu kendine karşı bir tehdit oluşturuyor diye Irak yönetimi tarafından kendisine karşı bir tehdit oluşturduğunu ileri sürerek Osirak Harekatı, diğer adıyla Opera operasyonuyla arkadaşlar, Fransızların Irak'ın Osirak kentinde kurdukları bu nükleer reaktörü, nükleer tesisi darmadağın etti. Yani 2-3 saat kadar sürdü İsrail'deki bu F-16'lar alçak uçuş yaparak sevgili arkadaşlar, burada Suudi Arabistan'ın da hava sahasını kullanarak Irak'a, Osirak kentindeki bu nükleer reaktörü darmadağın ettiler. Hatta o dönemde Ürdün'ü Kral Hüseyin yönetiyordu ve Kral Hüseyin alelacele hemen Bağdat'a bunu bildirdi. Uçakları gördüğünü söyledi. Her ne kadar Ürdün hava sahasını da kullanmayıp da pas geçip de Suudi Arabistan hava sahasını kullandırdılarsa, bakın o dönemde demek ki İsrail'in örtülü olarak perde arkasında, ben her zaman söylüyorum, Körfez ülkeleri İsrail her zaman sevmiştir ve Suudi Arabistan'da o dönemde bakın hava sahasını İsrail'e açmış Osirak Harekatı'nda. Şimdi İsrail bu tür şeylere yabancı değil. Yani Irak'ın nükleer bu reaktörünü darmadağın etti. Yani 1-2 saat içerisinde. Şimdi İsrail elbette buna bir yabancı değil ve özellikle 2000'li yılların başından bugüne İran'a karşı bu tür olası harekatlar sürekli konuşuluyor. Yani 2000 yılından bugüne İsrail'de sayısız başbakan gelip geçti arkadaşlar. 2009'dan bu yıla kadar elbette Benjamin Netanyahu'nun bir uzun erimli bir iktidarı vardı ama İsrail'de değişmeyen tek şey güvenlik doktrini ve İsrail'in güvenlik algılamalarındaki tehdit algılamaları çok önemli o noktada ve İran her zaman birinci sırada. İsrail'de bugün başbakan bu Naftali Bennett'in dışında öncesindeki başbakanlarda da her zaman İsrail'in tehdit algılamalarında İran ilk sırada yer alıyor. Yani özetin özeti şu arkadaşlar: İsrail yakın dönemde de olsa bir İran saldırısı, İran'ın nükleer tesislerine karşı bir saldırı şu anda bekletiliyor ve her an teyakkuzda İsrail yönetimi.
Bunu şöyle bir kenara bırakacaksak elbette bunun diplomatik bir sac ayağı da olmalı, değil mi? Diplomatik bir hazırlık da olmalı. Sadece askeri bir hazırlık değil. Olası İran'a karşı, nükleer tesislerine karşı İsrail askeri harekatının diplomatik bir ajandası da olmalı. İşte son dönemde sadece İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid değil, Başbakanı Naftali Bennett de hem Rusya hem de Amerika ile çok sıkça görüşüyorlar. Özellikle İsrailli diplomatlar arkadaşlar bu Moskova yönetimiyle çok sıcak ve sıkı görüşmelerin olduğunu görüyoruz. Hatta Başbakan Naftali Bennett geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de görüştü. Yani Rusya ikna edilmeye çalışılıyor. Muhtemelen İsrail'in daha önceki nükleer tesislere yönelik, özellikle Osirak nükleer tesisine yönelik bu tür geçmişi de tekrar Rusya'ya anımsattırılarak muhtemelen bunlar geçiyor elbette. Ve kanalımda Rusya ve İsrail ve aynı zamanda Rus ve Yahudi ortak tarihi ve aynı zamanda bu tarihi kökenleriyle ilgili video da var. Lütfen onu izleyin çünkü Rusya hiçbir zaman İsrail'e kükremiş bir Rusya olmadı arkadaşlar. Bunun nedenlerini o geçtiğimiz kış ayında ben size Rusya-İsrail ilişkileri ile ilgili bir içerik var. Onda şimdi uzun uzun girmeyeceğim buraya. Belki bir sabah uyandığınızda ya da bir gece uyandığınızda şaşırmamak gerekiyor buna. Çünkü Rusya'yı da bu noktada ikna etmeye çalışan bir İsrail yönetimi var. Planları, çizimleri, belgeleri, bulgularıyla artık İsrail'in bu noktada sabrının taştığını, tıpkı bu Avigdor Lieberman'ın dediği gibi, yani İsrail bu güvenlik doktrinine baktığımızda İsrail adına hani eğer konuşacaksak, hani İsrail'in devlet psikolojisini bilirsek çok bile sabretti. Yani böyle bir şeyi biz aslında Bibi'den, Netanyahu'dan beklerdik. Çünkü çok bile sabretti. İsrail'in devlet psikolojisi, güvenlik doktrini ve güvenlik psikolojisine baktığımızda çok bile bekledi. Çünkü onu burada frenleyen ve biraz daha sakinleştirmeye çalışan bir Rusya faktörü var şu anda. Bu bir. İkincisi, az önce size söyledim ya değerli arkadaşlar, Osirak Harekatı'ndan sonra Saddam Hüseyin bu Osirak Harekatı'nın intikamını 1989 ile 91 arasındaki evrede aldı. Özellikle 1991'deki bir Körfez bulanımı, Körfez Harekatı sırasında arkadaşlar İsrail'e ya 38 ya 39 olması lazım. 30'a aşkın diyelim. 30'a aşkın Scud füzesi gönderdi Saddam Hüseyin. Tel Aviv ve Kudüs'e de düştü o. Hatta Hayfa'ya kadar ulaştı diye biliyorum ben o Saddam Hüseyin'in Scud füzelerinin arkadaşlar. Onlarca füze gönderdi.
Düşünün, Irak topraklarından, yani bu Osirak Harekatı'nın intikamını birkaç yıl sonra almış oldu. O dönemde Amerika İsrail'i telkinleştiriyordu, sakinleştiriyordu. Aman tekrar bir Saddam rejimine karşı, Bağdat'a karşı bir askeri harekat düzenleme. O onu sakinleştiriyordu. Şimdi burada da işler tersine döndü. Rusya sakinleştiriyor İsrail'i arkadaşlar. O yüzden burada Rusya faktörü çok önemli. Eğer İran'a karşı olası bir İsrail harekatı gerçekleştiğindeki Amerika bunu destekleyecektir. Zaten videonun başında da Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in bunda çok istekli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şu anda Joe Biden yönetimi de keza öyle. Bakmayın siz her ne kadar Joe Biden sanki İsrail'e karşı bir böyle ne derler böyle araya bir ölçü koyuyormuş gibi geliyor ama sonuçta Siyonizme, Siyonizmin o hırçın tarafına, saldırgan, agresif tarafına elbette karşı olmadığını görüyoruz Joe Biden yönetiminde. Amerika'da hoş, yani ne kadar başkan değişse de Obama bile bazı şeyleri zorlamaya çalıştı. Hatırlayın, 1967 ateşkes öncesine dönsün sınırlar dedi. Bunu bir noktadan sonra zorlayamıyorlar. Amerikan başkanları da o belki başka bir videonun konusu, onu buraya bırakıyorum. Yani özetlemek gerekirse tekrar arkadaşlar, İsrail'in tüm bu devlet psikolojisi de arşivlerimizde, arşivlerde mevcut, okumalarımızda, araştırmalarımızda mevcut ve şu anda giderek bu doz artıyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz İsrail bu konuda Rusya'nın da dikkatini çekecek boyutta, Amerika'yı da tekrar yanına alarak, ara sıra Çin'in de nabzını, Pekin yönetiminin de nabzını yoklayarak, ki İsrail-Çin ilişkileriyle de ilgili özel videom var arkadaşlar. Onu da lütfen izleyin mutlaka arkadaşlar. Oradaki önemli notlar. Şimdi o ayrıntılara da girmek istemiyorum. Çünkü İsrail aynı anda hem Amerika hem Rusya'yı önemsediği gibi Çin'i, Pekin yönetimine de gelerek yaklaşıyor ve çok önemsiyor. Ve hem Pekin hem Moskova yönetimini ikna etme turunda. Zaten Washington'ı ikna etmiş vaziyette. O yüzden bir sabah ya da bir gece yarısı İsrail'in İran'ın nükleer tesislerine karşı bir harekat düzenlediği ile ilgili haberler duyarsanız, böyle bir güne başlarsanız, böyle bir geceye devam ederseniz şaşırmamak gerekiyor. Çünkü her zamankinden daha kararlı ve daha yüksek tonda İsrail yönetiminin sevgili arkadaşlar İran'ın nükleer tesislerine karşı artık masada diplomatik bir seçeneğin olmadığını, Kuzey Kore ile de diplomatik ilişkilerin olduğunu ama Kuzey Kore yönetiminin bir taraftan diplomatik ilişkileri devam ettirirken diğer taraftan nükleer faaliyetlerini de devam ettirdiğini, İran'ın da keza diplomatik ilişkileri Avrupa Birliği ile devam ettirdiğini ancak hiçbir şekilde nükleer faaliyetlerden, saldırgan nükleer faaliyetlerden vazgeçmediğini söylüyor arkadaşlar. İsrail'i burada en çok korkutan, İsrail kendini bir sorumlu bir nükleer güç olarak addediyor, tanımlıyor. İsrail hiçbir zaman nükleer gücüm ya da işte elimde şu kadar silah var vesaire söylemiyor ama uluslararası gözlemcilere göre İsrail'in en az elinde 200 nükleer başlıklı füzenin olduğunu ve silahın olduğu söyleniyor. İsrail'in Berşeva kentinde, Dimona kentinde biliyorsunuz önemli bir nükleer tesis var. Bir devlet sırrı gibi müthiş, yani sıradan insanlar dahi çok konuşmazlar oradaki nükleer tesisle ilgili. İsrail kendini sorumlu bir nükleer güç olarak tanımlıyor ama İran'ın kendisi gibi böyle sorumlu bir güç olmadığını, çünkü İran'da büyük bir rejim sorununun olduğunu ve bu rejimin de İsrail'i haritadan silmeye odaklandığını, böyle bir ajandasının olduğunu söyleyerek bu bahaneyi öne, bu argümanı öne sürerek arkadaşlar çok yakın bir zamanda İran'a karşı bir askeri harekatı, yani bu nükleer faaliyeti yok edecek temelde bir askeri harekat. Burada yanlış anlaşılmasın, tıpkı 1981'deki Osirak harekatı da öyleydi arkadaşlar. Irak'ın Osirak kentindeki bu nükleer, Fransızlar tarafından yapılan nükleer reaktörü darmadağın etmeye yönelik bir askeri harekattı o. Şimdi İsrail'de burada böyle bir nükleer faaliyeti İsrail'i yok etmeye ya da İsrail'e saldırmaya, tırnak içerisinde söylüyorum, Yahudi devletini ortadan kaldırmaya gelecek o sınıra gelmeden önce bir önleyici bir saldırı planlandığını görüyoruz İsrail tarafından. O yüzden çünkü ben bunu çok önemsiyorum ve çok dikkat edilmeli. Çünkü İsrail yönetimi hiçbir zaman bu derece diplomasiyi bir tarafa bıraktık. Artık bunlar geride kaldı. Bunlar bir işe yaramıyor. Artık masadaki diğer seçenekleri Amerika'ya da arkasına alarak ve Moskova ve Pekin yönetimiyle çok sık bir şekilde diplomatik bir istişareyi de açacak şekilde bu derece sıkı bir süreç yaşanmamıştı. Ve bunun dozu sadece İsrail siyasetinde değil, İsrail kamuoyunda da giderek İran'a karşı bu saldırgan söylemin arttığını, bu dozun her geçen gün arttığını görüyoruz. O yüzden bu videomda da siz sevgili uluslararası ilişkilercileri, siz değerli takipçilerim bu noktada dikkat çekmek istedim ve günün tarihini de özellikle atalım. 28 Ekim 2021 bunu söyledik. Bakalım sonraki günler neler getirecek. Elbette bölgede barışın, sükunetin sağlanmasını hepimiz diliyoruz, hep diliyoruz ama ne yazık ki bu özellikle 20. yüzyılın başından itibaren Orta Doğu bir kanayan göl arkadaşlar. Maalesef burada devletler birbirine karşı rahat durmuyorlar. Geçmişte Soğuk Savaş'ta olduğu gibi bakalım önümüzdeki günler bizlere neler getirecek değerli arkadaşlar. Pekala, kanalımızın sloganıyla bitirelim isterseniz değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim.
Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.